İp gergili konfor sele montajı. Gelen ürünün ilk önce ipini gevşetiyorsunuz. Bu selemiz Yamaha Tracer yedi yüz için. Bazı modellerimizde böyle cırt gergisi olabilir. Bazı modellerde olmayabilir. Her modelde olacak diye bir şey yok. Sizin ürününüzde yoksa gerekli olmadığındandır. İlk olarak kulaklıkları takıyorsunuz. Bu şekilde. Şuradaki sivriler tamamen oturması gerekecek. Aynı şekilde buranın da. Daha sonrasında seleyi arka kısımlarını içe katlayıp bu şekilde arkaya çekiyorsunuz. Ve ortalayarak arkayı takıyorsunuz. Daha sonra da yanlara takıyorsunuz. Biraz sıkı tutması için ipleri gelecek tarafa doğru, yani bu ip buradan geliyorsa bu tarafa, buradan geliyorsa bu tarafa çekmeniz gerekiyor. Aksi takdirde ters çektiğinizde gelmeyecektir. Birazcık gelerek sıkılaştırıyorsunuz. Daha sonra tekrardan potlukları içeri atıyorsunuz. Cırt bağlantınız varsa cırt bağlantınızı atıyorsunuz. Bütün boşlukları ayarladıktan sonra biraz daha sıkıyorsunuz. Motorunuzun ön tarafında bir hazne buraya giriyorsa buraya bastırmak zorundadır. Eğer ipi çok gererseniz buradan buradaki boşluk kapanmayacaktır. Bunu çok sıkarsanız eğer kapanmayacağı için takamayacaksınız. Buradaki boşluğu vererek o şekilde buraya bağlamalısınız. Tracer yedi yüz konfor sele. Buradaki potlukları ileri geri hareket ettirerek alabilirsiniz. Oturduktan sonra koltuğun şeklini alacak. Şekil aldıktan sonra bir kez daha koltuğun yanlarını içeri atıp arkadan gelmeniz gerekmekte. Tamam.